Karpuz, iri yaprakları olan, ısıyı seven ve hızla büyüyen bir meyvedir. Karpuz tohumları oldukça ucuzdur ve tohum mağazalarından kolayca temin edilebilir. Bu videomuzda evde karpuz nasıl ekilir, bahçede karpuz nasıl yetiştirilir, karpuz yetiştirme hakkında tüm bilgileri anlatacağız. Videoyu izlerken nasıl mı kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hazırsan başlıyoruz. Evde karpuz tohumu nasıl ekilir? Büyütmek istediğiniz karpuz tohumu çeşidini seçin. Bu karpuzlar 1,5 kilogram ile 32 kilogram arasında değişen boyutlarda olup ve içi kırmızı, turuncu veya sarı renge sahiptir. Karpuz tohumu ekecekseniz ve serin bir iklimde yaşıyorsanız, onları son dondan birkaç hafta önce içeride başlatabilirsiniz. Karpuz fidanı ekmeye karar verdiyseniz, ilkbahar ayında fidanlıklarda karpuz fidanları bulabilirsiniz. Bir ekim yeri seçin. Karpuz bitkileri her gün en az 6 saat güneşe ihtiyaç duyar. Yayılan ve çok yer kaplayan büyük sarmaşıklar üretirler. Minik karpuz çeşidi ekmiyorsanız, her bitki için bahçenizde 120 ile 180 cm arasında bir yer ayırın. Yataklar için toprağı iyice işlemek için bir kürek kullanın, büyük toprak yığınlarını parçalayın ve tüm otları ekim yapacağınız topraktan çıkarın. Karpuzlar verimli ve iyi drenaj edilmiş toprağı sever. Toprağınızın yeterince iyi drenaj yapıp yapmadığını belirlemek için şiddetli bir yağmurdan sonra ona bir göz atın. Çamurda su birikintileri görürseniz, toprak yeterince iyi akmıyor demektir. Toprağı daha da zenginleştirmek için, kompost kullanabilirsiniz. Bahçede karpuz nasıl yetiştirilir? Bir çapa kullanarak, tohum ekmek için sahip olduğunuz alan miktarına bağlı olarak 60 cm ile 2 metre arasında toprak tepeleri oluşturun. Ayrı ayrı dikim yerleri oluşturmak, karpuz tohumlarının büyümesi için toprağın yeterince gevşek olmasını, her bir tohuma kolaylıkla oksijen gitmesini ve fazla nemin karpuz kökleriyle doğrudan temastan uzaklaşmasını sağlar. Ayrıca kuru havalarda mevcut nemin korunmasına da yardımcı olur. Karpuz tohumlarını ekin. Hazırladığınız tepenin üstünde düz, hafif içbükey bir yüzey oluşturun. Ardından toprağa yaklaşık 2,5 cm derinliğinde bir aletle veya parmağınızla 3 veya 4 delik açın. Her deliğe 1 ile 4 karpuz tohumu yerleştirin. Ardından tohumların üstünü düz bir şekilde tırmıklayın ve nemin tohumun etrafından hızla buharlaşmasını önlemek için, toprağı hafifçe bastırın. Filizlerin ortaya çıkmasını izleyin. Tohumlar filizlenmeli ve bitkiler toprak sıcaklığına ve ekildiklerinde kaplandıkları derinliğe bağlı olarak yaklaşık 7 ile 10 gün içinde ortaya çıkacaktır. Çimlenme döneminde toprağı nemli tutun. Toprağın kurumasına izin vermeyin, karpuz tohumlarına su ulaşacak şekilde günde en az bir kez sulamalısınız. Çok sıcak günlerde yapraklar muhtemelen nemli toprakta bile solacaktır. Sıcak bir günün ardından akşamları hala yapraklar solgun görünüyorsa, derinden sulama yapın. Karpuz fideleri yaklaşık 10 cm yüksekliğe ulaştıktan sonra her tepeyi uygun bir malzeme ile malçlayın.
Çam samanı, çim kumaşı veya kompost seçebilirsiniz. Yabani otları önlemek, nemi korumak ve toprağın yeni köklerin etrafındaki doğrudan güneş ışığından, aşırı ısınmasını önlemek için malçları bitkilere mümkün olduğunca yakın bir yere uygulamaya çalışın. Çiçekler açtıktan sonra, toprak kuruysa yaklaşık 3 günde bir sulayın. Yalnız karpuzların su ihtiyacı düşük olduğundan fazla su vermeyin. Karpuz ne zaman ve nasıl toplanır? Mükemmel koşullar altında, karpuzlar yaklaşık 4 ay süren sıcak havalarda tam tatlılığa ve olgunluğa ulaşacaktır. Hasattan bir hafta önce sulamaya ara verilerek karpuzlarda tatlılık arttırılabilir, ancak asmaların solmasına neden oluyorsa bunu yapmayın. Bu mahsul hasat edildikten sonra, ikinci mahsulün iyi geçmesini sağlamak için normal sulamaya geri dönün. Bir karpuzun olgunluğunu test etmek için karpuza vurun. Geri gelen donuk bir ses, olgunlaştığı anlamına gelir. Ayrıca karpuz meyvesinin alt tarafını kontrol edin. Eğer rengi beyazdan açık sarıya döndüyse hazır demektir. Karpuzun sapının yanındaki kıvırcık dal kuruduysa da hasat için hazır olduğu anlamına gelir. Karpuzları meyvenin yanındaki asmadan temiz bir şekilde ayırmak için keskin bir bıçak veya bahçe makası kullanın. Taze hasat edilmiş karpuzlar yaklaşık 10 gün saklanabilir. Son olarak, kanalımıza abone olup, videomuzu beğenip, yorum yazınız.